Peki vicdanlı çocuk yetiştirmek için koşulsuz sevgi vermemiz lazım.
Evet.
Şimdi tabii ki bütün anne babalar çocuklarını koşulsuz seviyor ama bunu gösteremiyor belki.
Evet.
Neler yapabiliriz ki o boşluklar olmasın ki vicdanlı çocuklar topluma kazandıralım?
Koşulsuz sevgi vermenin yöntemi var. Ne o? Aslında sevgi böyle yapılan bir şey değil. Sevgi, e, sevgi olunan bir şey. Mesela çocuk yalan söylediğinde, yalan söylediğinde ben dersem çocuğuma, bak yalan söylemek çok yanlış bir şeydir. En, en kötüden başlayalım. Yalan söylemek ayıptır. Yani hiç değer odaklılığı yok. Sadece dışarıdan yargılanmama korkusu var. Yanlıştır. Yalan söylemek çok kötü bir şeydir. Söyleme demek yanlıştır. Çünkü zaten çocuk kötü olduğunu zaten biliyor ama ona rağmen yapıyor. Neden yapıyor? Utandırmak daha da kötü. Oğlum biz sana bunu mu öğrettik? Biz yalan söyleyen bir aile miyiz? Bu da çok kötüdür.
Feci.
Evet, bunların hepsi koşulludur. Koşulsuz nerededir? Çocuk geldiğinde, yalan söyleyen çocuk geldiğinde çocuğuma ben derim ki, sen, ben seni o kadar çok yargılamış olmalıyım ki sen gerçek ortaya çıkınca benim sana olan sevgimin azalacağını düşünüyorsun. Onun için senden özür dilerim dediğim an ne olur? Annem beni burada koşulsuz kabul ediyor. Ve e, kendi üzerine alan, düşen sorumluluğu aldıktan sonra çocuk kabul edildiğini hissettiği an annesiyle babasıyla gerçeği paylaşabiliyor. Bu şekilde koşulsuz sevgiye geçeceğiz.
Harika. Peki koşulsuz sevgiye bir örnek daha alalım.
Koşulsuz sevgiye bir örnek daha. Hırsızlık yapan bir çocuğa, oğlum hayatından biz bir şey çalmış olmalıyız ki sen de o, o, o boşluğu doldurmak istedin.
Kötü not aldı.
Ee, kötü nottan kastımız ne mesela?
Dersinde, okulda kötü not aldı.
kırk al, elli mi aldı?
Yani yüz üzerinden kırk aldı. Çok kötü, çok üzgün, eve geldi, ağlıyor.
Sonra? Evet, tamam ağlıyor. Bir, oğlum e, biz okulu öğrenme üzerine değil notlar üzerine kurmuşuz maalesef. E, sana böyle bir düşünce yapısı verdiğimiz için özür dileriz. Bir defa okul öğrenme yeridir, değerlendirme yeri değildir. Bizim Türkiye'de değerlendirme yeri olduğu için çocuk zaten ağlıyor. Bunu kim veriyor? Anne baba veriyor ve okul kendisi veriyor. İlk önce uzun vadede bu düşünce yapısını değiştirmem lazım. Ee, öğrenme.
Öğrenme yeridir okul.
Notlardan öğrenmeye geçeceğim. İkincisi, kırk almak sana ne ifade etti? Niye ağlıyor çocuk? Bir, ya kendinden utandı, kendini ispatlayamadığını düşünüyor, rezil olduğunu düşünüyor. Bunu neden düşünüyor? Çocuğumla konuşmam lazım ve bu duyguyu ben yarattım. Okulla beraber işbirliği yaparak çocuğa karşı. Bunu ben yarattım ve bunu konuşmam lazım çocukla. Ee, neden böyle hissettiğini. Sonra üçüncüsü öğrenmeye geçmem lazım. kırk alman senin bir şey bilmediğin anlamına geliyor mu? yüz alsa bile öyle. yüz alması o materyali tamamen öğrendiği anlamına da gelmeyebilir. Çoğu zaman da gelmiyor. Yani konuşmayı, çocuğun duygusunu ifade etmesini, o duyguyu ben neden oluşturdum? Ve öğrenme, e, notlardan öğrenmeye geçmeyi çocuğumla konuşmam lazım. Onun için de evde bir e, düşünce kalıplarının değişmesi gerekir.